Davetimi kabul edip geldiğin için teşekkür ederim. Öncelikle seni tanıyalım. Emre kimdir? EVS'i ne zaman yaptı? Nerede yaptı? Öncesine dair biraz konuşalım. Sonrasında EVS sürecini konuşuruz.
Ergün öncelikle ben de teşekkür ederim. Böyle bir vesileyle tekrar konuşma fırsatı, görüşme fırsatı bulduk. İsmim Emre. Ben şu anda 31 yaşındayım. Makine mühendisiyim. Uluslararası bir firmada bölge satış sorumlusu olarak çalışıyorum. EVS sürecini istersen en baştan bir kısa kısa özetleyerek anlatayım sana.
Hı hı. Harika olur.
Türk erkekleri çok iyi bilir ki Türkiye'de hani iş bulmak için askerlik çok büyük kıstas. Ben de o dönem askere gitmek istemediğim için saçma sapan yerlerde çalışmak zorunda kaldım. Tam böyle buhranın içerisindeyken abi mucizevi bir şekilde Instagram'da canlı yayın yapan bir üniversite arkadaşımı gördüm. Bana çok yakın bir yere taşınmış falan. Akşamına ziyaretine gittim. Konuşurken çocuğa anlattım. Ya abi işte böyle böyle işim çok kötü, hayatım çok kötü, bunalıyorum, yurt dışına çıkmak istiyorum ama işte yeterli param yok. Bir kurslarına baktım çok para falan filan derken çocuk bana dedi ki EVS'e gitsene oğlum dedi. Dedim EVS ne abi? Yani o ne demek? Hayatımda ilk defa duyduğum bir şey. Ertesi gün ben sana bunu detaylı anlatayım dedi. Tabii ben eve gider gitmez bir araştırdım falan. Ertesi günde çocuk bana yardımcı oldu. EVS nedir, nasıl yapılır, nasıl başvurulur süreçleri. Ben başvurulara başladım. Birazcık da seçici davrandım açıkçası. Ondan sonra bana ilk dönüşü Slovakya yaptı. Ardından Belçika yaptı, Almanya yaptı. Ben Belçika ve Almanya'ya yoğunlaştım tabii psikolojik olarak. Avrupa'yı bilmeyen bir insan olarak. Belçika son aşamada red verdi. Almanya'dan kabul aldım. O arada çok net hatırlıyorum, Almanya ile politik bir sorunumuz olmuştu.
Hı
Kadın beni aradı. Politik sorunlardan dolayı bu sene Türk gönüllü kabul etmeyeceğimizi bildirmek istiyorum dedi. Ben yıkıldım. Slovakya'yı ben zaten reddetmiştim.
hı.
Slovakya'daki yer böyle biraz kırsal bir bölgedeydi. Yine başvurup görüşmeden sonra işte biz seni arayacağız moduna giren kurumum YMCA Slovakya. Askere başvurduğum gün, yani ben tecili bozdurup askere gitmeye başvurduğum gün bana mail attı. Elimde askerlik tecil bozma belgesiyle evimde oturup depresif bir şekilde bilgisayarı açtığım an mail düştü. İşte <laughs> hala düşünüyorsan biz senin aramızda olmanı istiyoruz, biz seni görmek istiyoruz tarzı.
Hı hı.
Hemen internete girip tecil bozdurduktan sonra tekrar tecil yaptırılır mı <laughs> yapsam abi direkt zaten.
<laughs> Yaptırılıyor muymuş?
<laughs> Yaptırılıyormuş. <laughs> Ben direkt kabul ettim. O çok kısa sürdü zaten. Hemen vize başvurusu. Vize başvurusundan sonra da Slovakya yolculuğum başladı.
Peki şeyi soracağım burada. Bu projeden kabul almadan önce bir görüşme olmuştur. Yüz yüze bir görüşmeniz olmuştur. Skype üzerinden falan.
Evet.
O görüşmeyle ilgili ne söylemek istersin?
Abi mesela hani ben yabancı dil ağırlıklı bir okulda okumama rağmen üniversiteden dolayı, üniversitem %30 İngilizceydi. İngilizceyi unutmuşum resmen. EVS'e başvururken bunu anladım zaten. Karşında İngilizce konuşan biri olduğunda kalabiliyorsun.
Hı hı.
Bu yüzden mesela ben sırf o ilk reddettiğim diğer Slovak başvurusunu sırf tecrübe olsun diye yaptım. Hani ben ilk başta araştırdım, baktım, beğenmedim projeyi belki.
Ya proje güzeldi aslında ama şeyi beğenmedim. Yani lokasyonu beğenmememe rağmen görüşmek istedim. Sırf bir tecrübe olsun diye. Tecrübe çok önemli. En iyi olduğunuzu düşündüğünüz işte bile tekrar her zaman önemlidir biliyorsun. Ki bu belki ya o yaşlarda veya işte o tecrübede ilk defa denediğiniz, ilk defa deneyimlediğiniz bir şey. Karşınızda farklı bir ülkeden bir iş mülakatı gibi düşün. Sizi test eden, neye göre test ettiğini de bilmiyorsunuz. Öyle düşünün. Sadece proje detaylarını biliyorsunuz. Ya orada çok fazla oynama şansınız da yok. Çünkü ya mesela alındıktan sonra, ya o anın psikolojisini anlatıyorum şu anda ama alındıktan sonra söyleyebilirim ki aslında en önemli şey, İngilizceden bile önemli şey enerji. Ya mesela mentörünle konuştuğunda kabul aldıktan sonra neden beni aldın veya neden bunu aldın? Enerjisini çok beğendim. Bize faydalı olacağını düşünüyorum. İşte şu yetenekleri de bunu destekliyor tarzı cevap veriyor. Hani ilk başta ya çocuğun İngilizcesi çok iyi. İşte süper de resim yapıyormuş, süper de heykel yapıyormuş demiyor yani. Önce enerji. Çünkü senin gerçekten orada hem gönüllü hem istekli olarak çalışıp çalışmayacağını o Skype görüşmesinde anlamaya çalışıyor. Karşındaki insanın seni elemesi veya kabul etmesi de bu zaten.
Bu insanları biraz rahatlatabilir çünkü biliyorsun yani Türkiye'de yaşayan birçok insan İngilizcesi perfect değilse belli endişelere kapılabiliyor ve yapacağı işle ilgili böyle nokta atışı bir şeyler söylemek istiyor. Aslında insanlara şeyi söylemekte fayda var. Motivasyon mektubunda ve CV'nizde doğru şeyleri abartmadan yazdıysanız yani bir şekilde aslında o görüşmede de kendinizi yansıtacaksınız.
Ya Ergün zaten şey var. Yani sen de çok iyi biliyorsun. Proje konularına göre aslında anlayabilirsin. Yani sen bu çocuk kreşinde çalışacaksan senin gerçekten C1 İngilizceye sahip olman gerekmiyor. Ama öyle projeler var ki mesela X firmasının ofisinde yazıcı oluyorsun, raporlayıcı oluyorsun. Evet, burada belki dil çok önemlidir. Buna zaten başvururken o kriteri de koyarlar. İyi seviyede İngilizce olması bilmem ne bilmem ne. Net hatırlıyorum, sen de hatırlarsın. Bazı başvurularda iki dil arayan bile vardı. Hani mesela İspanya'da bir proje var. İngilizce bilsin, azıcık da İspanyolca bilsin diyor adam. Ama
Almanya'da için de öyleydi keza. Almanya'da da A1'i bil, İngilizceyi de işte B1, B2'de bil.
evet, benden de A1 istemişlerdi. Sen de biz B1'e kadar ders gördük ama benim şu anda seviyem A1 falan diye. O tarz geçmiştim mülakatı da. Böyle saçma sapan birkaç cümle söylemiştim. Ya bir de şey, gerçekten bu da bir öneri. Yani özgür olsunlar ya. Çok kasmasınlar, saçmalasınlar gerekirse yani. Hani ne biliyorsa anlatsın abi. Almanca mülakatta şeyi hatırlıyorum yani. Kadın dedi ki A1 Almanca ne biliyorsun falan. Şey dedim ya. Wer bist du, ich bin Emre falan dedim yani, anladın mı? Birden 10'a kadar saydım. Birkaç tane renk söyledim. Gel git falan. Kadın dedi ki ya tamam hakikaten dedi, biliyor musun? Yani kadın senden orada şey ya, parçalamanı beklemiyor ki abi.
Gerçekten harikaymış Emre bu ya. Projenin içeriğine dair bir şeyler söylemeni isteyeceğim.
Ya projemiz tamamen bir kere EVS sayfasında. Şimdi ESC oldu adı değil mi? O zaman EVS. EVS sayfasında yazdığıyla birebirdi. Roma Culture yazıyordu mesela. Roman aslında. Gypsy diyorlar. Bizdeki Çingene.
Hı hı.
Slovakya'daki Çingene vatandaşlarımız. Türkiye'deki gibi dışlanmayan bu Çingenelere Slovak hükümeti sahip çıkmış. Bunlara bir tesis yapmış. Başına da bir birlik koymuş. Kadınlardan oluşan bir komite koymuş. Bu kadınlar onların eğitimleriyle, varlıklarıyla, yokluklarıyla olabildiğince ilgileniyorlar. Devletten zaten destek alıyorlar. Böyle bir kamp alanı gibi bir yer var. Liptovský Mikuláš'ın hemen yanında bir kamp alanı. Liptovský Mikuláš'ta da Çingene nüfusu diğer şehirlere göre biraz daha yüksek.
Hı hı.
Çok tatlı bir şehir. Ufak ama içinde her şeyi barındıran bir şehir. İnanılmaz özlediğim, gözlerimin dolduğu bir şehir. Her sokağını ezbere biliyorum şu anda zihnimde. Bir gün mesela Slovakya'ya gitsem Bratislava'ya değil de Liptovský Mikuláš'a gideceğimi biliyorsun. Çok özledim gerçekten. Çok tatlı bir şehir. İnsanları da aynı şekilde tatlı. Mesela giderken de şeyden çok ben karamsardım. İşte Slovak insanları soğuk olur falan.
Hı hı.
Değildi yani.
Hı hı.
Gayet gayet cana yakın insanlar. Komşuluk bile var. Yani çok enteresan bir şekilde eski Türk komşuluğuna yakın bir komşuluk var. Yani biz mesela kapıda sigara içerken 70 yaşında bir teyzeyle her çıktığımızda benim A1 eksi 5 Slovakçamla anlaşıyorduk yani. Vücut dili falan. Gideceğim gün ben gidiyorum dedim. Kadın ağlayıp sarıldı bana abi yani. Çok hoş yani.
Oy. Biraz seninle de ilgili olabilir ama o ya şey, çünkü hatırlıyor musun o bahsettiğin teyze ise biraz böyle şeydi yani diğer kişilere karşı, evet evet, yani biraz bir şekilde seninle yıldızı barışmış olabilir.
Çok katı. Evet evet. <laughs> Ama dünya böyle zaten abi.
Evet.
Sen hayata karşı ne kadar böyle ılımlı, olumlu, pozitif, sen hayatta sana bir şekilde gülüyor ya.
Hı hı,
Yani belki de sen öyle algılıyorsun, bilmiyorum. Bizim projemiz hani detaylı olarak şöyle: 4-6, 8-11 ve 13-17. Şimdi 4-6 grubuyla normal sabah kreş gibi girip çok basit basic kuralları öğretiyorduk. Elini yıka. İşte dışarıdan geldiğinde elini yıka, kurula gel. İşte yemek yerken ağzını şaplatma, geğirme. İşte yemek bittikten sonra ellerini yıka, dişlerini fırçala. Tarzı, işte renkler, sayılar, şekil yapmalar, resim yapmalar. Normal bir kreş mantığıyla.
hı hı.
Sadece biraz daha hassas çünkü yani onlar gerçekten kötü ailelere sahipler. Maalesef çok yoksul ailelere sahipler. Ailelerin birçoğu da çok sorumsuz. Devlet zaten çocuk başına destek veriyor ve ben Roman halkı olarak bana ekstra para veriyor diye fazla çocuk yapıp çok fazla sallamayan aileler. Yani çok üzücü.
Tabii.
Çocuklar da o yüzden biraz serkeş büyüyor. Mesela ben arkadaşlarıma anlattığımda şaşırıyordu. Çünkü evet, Türkiye'de 5 yaşında bir çocuk elini yıkaması gerektiğini biliyor. Ama o çocuk bilmiyor gerçekten. Ona öğretmen gerekiyor orada.
Hı hı.
Diğer yaş grubu öğleden sonra gelen yaş grubuydu. Onların da normal matematik veya işte varsa İngilizce ödevlerini yapıyorduk. Belli bir dakikada da bizim normal serbest zamanımız vardı onlarla. 13-17 yaş grubu da proje grubu gibiydi. Mesela benim zamanımda ben onlarla bir müzik ekibi yaptım.
Cihat farklı bir aktivite yapıyordu.
Hı hı.
İşte kızlar farklı bir aktivite yapıyordu gibi.
Hı hı.
Onlar daha yetişkin olduğu için seninle zaten daha arkadaş gibiler. 8-11 yaş grubuyla mesela ben futbol takımı kurdum, şampiyon olduk falan. İnanılmaz anılar.
Ya şey çok güzeldi gerçekten. Belli bir zaman sonra oraya ait hissediyorsun ya kendini. Böyle gönüllülük normal bir iş kadar kasıcı olmadığı için. Ya biraz gerçekten sorumluluk sahibiysen ve orada yaptığın işin hakkını vermeye çalışıyorsan o çocuklara da gerçekten her dokunuşun, her yardım etme çaban çok güzel karşılıklar buluyor. Böyle baktığında işin manevi bir tarafı da var abi. Yani ben hani biraz.
Zaten abi bakmazsan çekilecek çile değil. Zaten orada sana hani trilyonlarca para vermiyorlar. Zaten sınırlı bir bütçen var.
Hı hı,
Yani bütün gün boş kalıp hiçbir şey yapmak istemediğinde çok bayarsın. Yani çok amaçsız bir gidiş olur.
hı hı, hı hı.
Gerçekten o işi isteyerek gitmen lazım. O işi sevmiyorsan da mesela mutlaka bölge mentörleri vardı sanırım. Tam title'larını hatırlamıyorum. Konuşup projeni bile değiştirebiliyorsun. Sakın ben gittim bu projeyi beğenmedim, bu insanları sevmedim deyip dönmeyin. Ben çok gördüm yani projesini değiştiren, transfer olan.
Ya işte proje değiştirme konusunda biz biraz abi komplekse sahibiz. Yani Türkiye'den Avrupa'ya gittiğimizde rahatsız olduğumuz şeyler varsa çok rahat olamıyoruz Emre. Proje değiştirme alternatifi ve diğer konularda hep şey düşünüyoruz. Bize yol göstermek yerine işimize engel olurlar, projemizi iptal ederler. Dolayısıyla ufak tefek şeyler olduğunda, sıkıntılar olduğunda işte şeylerde zaten bunun eğitimini veriyorlar. Bu varış eğitiminde ve midterm training'de biraz bu eğitimleri veriyorlar. Buradan Türkiye'den giderken sizi gönderen kurumla iletişimi kurabilirsiniz. Yani insanlar oraya gittiklerinde projeyle ilgili olabilir, kurumla ilgili olabilir. Herhangi bir rahatsızlıkları varsa bence dile getirmeliler. Bir tekrar altını çizelim. Bu çok önemli bir nokta çünkü.
Çok fazla dillendirilmeyen de bir hak. Ben mesela oradayken öğrendim. Türk aracı kurumlar bu konuda bence bilgilendirmiyor insanları. Yani bu aslında gayet normal karşıladıkları ve gayet çözüm sunmaya açık oldukları bir konu.
Projenin halihazırda içinde, başında, sonunda nerede olursa olsun ya mentörünle konuştuğunda veya oradaki kurumunla konuştuğunda gerçekten samimiysen söylediğin şeyde, gerçekten bir rahatsızlığın varsa bunu dile getiriyorsan gerçekten insanlar yardımcı olmaya çalışıyor.